Evet, şimdi Tiran Havalimanı'na geldik. Aslında gece erken saatte geldik. Saat iki buçuk gibi falan. Havaalanında uyuduk. Şimdi sabah yaptık. Ve otelimize gitmek için şurada otobüsler var. Birazdan gidip otobüslere soracağız. Tiran şehir merkezine gidecek otobüslerimiz burada. Bir kişi için dört yüz lek diyorlar. O da yaklaşık dört euroya denk geliyor. İskender Bey Meydanı'na gideceğiz. Oradan da otelimize geçeceğiz. İskender Bey Meydanı'na doğru ilerliyoruz. Bu tarz yapılar var. Çevredeki diğer yapılardan daha farklı olan. Şurada bir otel var. Intercontinental Otel. Evet, İskender Bey Meydanı'ndaki bu geniş alan toplanma yeri. Arka tarafımızda, ön tarafta yeni binalar yapılıyor. Görüyorsunuz. Burada yerel tura katılmak için gelenler var. Burası da opera salonumuz. Tiran'daki önemli yerleri görmek istiyorsanız burada bu İskender Bey Meydanı'nda e, yerel tur düzenleyen yerli arkadaşlar var. Arnavut arkadaşlar. Bunlar sizi gezdiriyorlar ücretsiz. E, turun sonunda eğer herhangi bir şey ödemek istiyorsanız ödüyorsunuz. Bu anlamda güzel. Daha önce bunu Sırbistan'da da bir denemiştik. İskender Bey Meydanı'ndaki Saat Kulesi, cami ve şurada İskender Bey'in heykelini görüyorsunuz. Birazdan onu detaylı yakından göreceğiz. Şöyle güzel bir buranın tarihi otobüsü. Evet, otobüsü de dışarıdan görelim. E, meşhur caddelerinden birisi. Aşağıya doğru devam ediyor. Burada güzel dondurmacılar vesaire varmış. Burada görünen büyük camiyi sağ olsun bizim hükümetimiz yaptırıyormuş ama üç sezondur açılmamış. Hala açılmamış. Açılmayı bekliyormuş bu cami. Evet, burası da bir enteresan bir kilise. Buraya geldik. Burayı inceleyeceğiz. Evet, şimdi kilisenin içine girdik. Kiliseye bakıyoruz. Normal bir Hristiyan kilisesi olarak görüyoruz. İleride ateşler de var, mumlar var yanan. Yine başka bir kiliseye daha geldik. Burası daha büyük. Böyle birkaç kişi var. Bir de içeriği gezmeye gelen bizim gibi turistler mevcut.